Yeni bir ürün tanıtım videoma hoş geldiniz. Bu videomda AliExpress'ten aldığımız elektronik kartların tanıtımını yapacağım arkadaşlar. üç adet kart var gördüğünüz gibi. Şimdi bunların öncelikle ne işe yaradıklarını söyleyeceğim. Başka bir videomda da tek tek çalışmalarını, nasıl çalıştırılacağını göstereceğim. Arkadaşlar şununla başlamak istiyorum. Bu parça şöyle, e, bu doğru akım voltajını otuz beş volta kadar yükselten bir karttır. Arkadaşlar buradan şu artı ve eksi kutuplarından yaklaşık olarak üç volt kadar bir voltajı verdiğimizde amper yüksek bir pilden, yani amper yüksek bir pilden bir üç volt kadar verildiğinde otuz beş volta kadar yükseltebilmektedir. Bunu e, videosunda çekeceğim, ayrıca göstereceğim. bir buçuk voltla deneyeceğim. Bakalım yükseltebilecek mi? bir buçuk voltla, üç voltla deneyeceğim. Çeşitli pillerle deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Dediğim gibi parçamıza gelirsek şöyle göstermek istiyorum.
Ve diğer parça
Arkadaşlar bu da e, kapasite cihazı diye geçiyor. Pil kapasite cihazı. Aslında nedir? Pillerin kalitesini, yani pilin kalitesini ve bitmiş mi bitmiş, yani ölmüş mü? Bu pil ölmüş mü? Hani mesela şarjlı pillerde bir ölme durumu vardır. Hani şarjlı bir telefon alırsınız, şarj edersiniz ve yarım saatte biter. Full şarj gösterir ama konuşmaya başlayınca yarım saatte biter. Bunun sebebi pilin ölmesidir. Bu cihaz, bu pil ölü mü, değil mi, ee, ömrü ne kadar kalmış onu ölçen veya piyasadan aldığımız bir şarjlı pil, mesela üstünde yazıyor iki bin miliamper. Bu doğru mu? Ne kadar doğru? Bu cihazla onu ölçebiliyoruz. Pil kapasite ölçüm cihazı, yani pilin içindeki e, saat başına düşen miliamper değerini bize veriyor, voltajını veriyor. O şekilde çok güzel bir cihazdır arkadaşlar. Bu kullanılabilir güzel bir cihaz. Pillerin ömrünü ölçen, kalitesini ölçen ve bunu da bununla da ilgili özel ayrı bir video yapacağım inşallah. Arkadaşlar şu ise e, bu bir çok geniş kapsamlı bir pil şarj aleti diyebiliriz buna. Geniş kapsamlı pil şarj cihazı diyebiliriz. Aslında karmaşık bir düzeneği var gibi görünse de aslında çok basit. Şöyle söylemek istiyorum. Şuradan giriş var. Artı ve eksi girişleri var şurada. Artı ve eksiden doğru akım giriliyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Şöyle adaptörle buradan diyelim ki on iki voltluk bir adaptör taktık. Buradan ayarlayabiliyoruz. Hem regülatör görevi görüyor, gerilimi hem yükseltebiliyor hem düşürebiliyor. Öyle bir özelliği var. on iki voltu verdiğimizde istersen istenildiğinde üstündeki potansiyometrelerden voltajı yükseltebiliyoruz. Aynı bunun yaptığı görevi de görüyor. Şuradaki arkadaşımızın yaptığı işi de yapıyor. Aynı zamanda düşürmeyi de sağlıyor. Yani on iki voltu verdik. Buradan üç veya beş volta kadar ayarladık. üç buçuk beş volta. Buradan U S B'den çıkış alabiliyoruz ya da şuradan çıkış alabiliyoruz.
E, çeşitli aletleri, her türlü pili, e, aynı zamanda laptop şarjı bile yapabilirsiniz. Tabletinizi şarj edebilirsiniz veya geçici kullanım sağlayabilirsiniz. Bunun güzel yanı da şu, mesela bir buçuk iki voltluk bir pil bağlayarak modeminizi çalıştırabilirsiniz. Elektrik kesintilerinden modeminizi çalıştıracak gücü sağlayabilirsiniz. Böyle bir alet ile. Ama genel olarak ne işe yarıyor? Pil şarj aleti diyebiliriz buna. Evet arkadaşlar, elimdeki üç adet kartımız bu şekilde. Bunların ayrıntılı çalışma videolarını diğer videolarımızda inşallah çekeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.